Hatay'ın Kırıkhan ve Reyhanlı ilçelerinde terör örgütü Y P G P K K'ya yönelik operasyonda gözaltına alınan dört zanlıdan üçü adliyeye sevk edildi. İl Jandarma Komutanlığı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince terör örgütü mensuplarının tespiti ve yakalanmasına yönelik çalışmasında Kırıkhan ve Reyhanlı'da belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Yan yana. Tamam, yok.
Operasyonda gözaltına alınan dört kişiden K M savcılık ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Jandarmadaki işlemleri tamamlanan biri kadın Suriye uyruklu Z M, A N ve U S Kırıkhan Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edildi.